Dünya çapında tanınan, aslında hepinizin de bildiği bir süper model kliniğimize başvurdu bir gün. Podyumlarda yüz binlerin izlediği bir kadın ama belki de en çok kendinden kaçan bir kadındı. Yanında bir menajeri ve bir özel asistanıyla birlikte geldiler. Sessizdi, güçlüydü, kırılgandı ama bir o kadar da aşırı doğaldı. Ve sonunda başladı hızlı hızlı Amerikan İngilizcesiyle anlatmaya. Doğumdan sonra her defilede, her uçuşta, her sahnede kendimle savaştım. İdrarımı tutamıyordum. Yaşla birlikte görüntüsü de çok değişti ve sanki her şey sarkıyor gibi hissediyorum demişti. Ve bu utancı Amerika'daki hiçbir doktorla dahil paylaşamadığını belirtti. Evet, o bir süper modeldi ama her kadının taşıdığı görünmeyen yükleri taşıyordu. Operasyon çok şükür ki başarılı geçti. Kontrollerini yaptık. Her şey harika. İlk defa gülümsemenin sebebi makyaj veya alkışlar değil diye espri yaptı. Aslında bazen bir kadının hayatı kameraların arkasında değil, sadece kendi bedenine duyduğu o sessiz anda değişir. Ve unutmayalım hanımlar, güçlü kadınlar da sessiz acılar taşır. Ama en büyük cesaret o sessizliği konuşmaya çevirmektir.